Hayatında sevgisizliği, tek başına kadın olmayı, yalnızlığı e, hem bu kadar doğru ifade eden hem de şiddetin göbeğinde büyümüş bir kadının mücadelesini de dinleyeceksiniz. E, onu size anlatmaktan, takdim etmekten e, gerçekten gurur duyarım. E, Huriye abla gibi kadınlar e, zorlu hayatlarından sonra hala bu şekilde durabiliyor, durabiliyorlarsa alkışlanacak kadınlar bana göre. Hiç vazgeçmemiş kadınlar. Onun hikayesini de hep beraber dinleyeceğiz. Karar olumsuz ama onun için e, burada hayat yeniden başlıyor. Onunla ilgili şahane planlarım var Allah nasip ederse. E, hayırlısı olsun hakkınızda. Sebahattin abi hayır dedi. Alkışlarla uğurluyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Böyle buyurun. Teşekkür ederim.
Aşk dediğin laftır derler, sakın kanma onlara. Yalnız sevilmekle kalma, bir de sevmeyi ara. Çok çabuk geçer bu günler, çevren boşalır sonra. Aşk dediğin laftır diyen gülen karşında.
Nur geliyor locadan. Büyük bir alkış Nur'a. Ha.
Lay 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 lay.
Ee, Gökhan, mikrofon var mı orada? Hızlıca mikrofon alıp nasıl bir eş aradığını söyler misin?
Esra Hanım, öncelikle yirmi yirmi yedi yaş arası hiç evlenmemiş olmalı. Yani saygılı olmalı, güzel ahlaklı olmalı, iyi huylu olmalı, kötü huylu olmamalı. Biliyorsunuz ki kötü bir huylu biriyle yaşamak imkansızdır. Ancak iyi huylu biriyle yaşamak insana neşe ve mutluluk verir. Bu kadar.
Ya Gökhan ya. Ne güzel anlatıyor. Tane tane tek tek sabırla aday ve taliplerini bekliyor. Ece, nasıl bir eş aradığını söyler misin?
yirmi beş yirmi altı yaşında olsun. Yani <clears throat> yapmacık olmasın. Şu anki hali nasılsa öyle gelsin benim yanıma. Yani dürüst olsun her konuda. Güvenebileceğim insan olsun her türlü. Hiçbir zaman yalan söylemesin. Beni eline alana kadar.
Beni
Yani Ele alana kadar, ondan sonra sahte yüz ortaya çıkmasın.
ele alana kadar.
Asla asla ve kabul et, yani yolda bile olsa yüzüne bakmam.
Peki. yirmi yaşında hiç evlilik yapmadı. İstanbul'da yaşıyor. Aday ve taliplerini bekliyor. sıfır iki yüz on iki üç yüz on sekiz on sekiz telefon numaralarımız. Nur yirmi bir yaşında hiç evlilik yapmadı. Talibi Birhan Bey geliyor. Büyük bir alkışla.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Nereden geliyorsunuz?
İstanbul'dan geliyorum.
İstanbul'dan. Kaç yaşındasınız?
Evet, yüzünüzü göreyim diye biraz da hani dönerseniz bana. Buyurun.
yirmi altı yaşındayım.
yirmi altı. Ne işle uğraşıyorsunuz?
Şoförüm.
Şoför, anladım. Ailenizle mi yaşıyorsunuz?
Şu anlık ailemle yaşıyorum.
Şu an. Aslen nerelisiniz?
Aslen göçmeniz.
Hep böyle mi gidecek? Hiçbir iletişim yok değil mi? Biri soruyor, öbürkü cevaplıyor. Sanki şeye girmiş bir şey. Hani böyle iş görüşmesi yapılır ya. Daha önce iş deneyiminiz var mı? Var. Kaç yıl çalıştınız? İki. Bir rahat ol Birhan. Olamıyor, rahat olamıyor. Rahat ol Birhan böyle.
Heyecanlısınız herhalde.
Yani biraz heyecan var tabii.
Anladım. E, boş zamanlarınızda neler yaparsınız?
Yani kitap okumayı severim, dolaşmayı severim.
Yapmıyorum diyor.
Anladım. E, kıskanç mısınız?
Yok, fazla değilim.
Fazla değil. Anladım. Özel günlere önem verir misiniz? Hatırlar mısınız?
Mutlaka.
Mutlaka. Güzel.
İlk evliliğim, bir evlilik yapmışsın.
Hı?
Hmm.
Evet.
Ee, buradan öğrendiğin en önemli şey neydi ilk evliliğin tecrübesi?
Yani zaman tanıyıp hani birbirimizi daha saygılı, sevgili işte tanımaktı. Yani biz aceleye getirdiğimiz için yani tanıştık, evlendiğimiz için hani biraz da birbirimizi tanıma zamanı vermedik. Yani huylarımızı falan öğrenemediğimiz için.
Peki o ilişkiyi aceleye getiren kimdi? Sen miydin, karşı taraf mıydı?
Yani şöyle gençlik tecrübesizliktir diyeyim yani. Yani aşık olduk, evlendik. İki taraf da aynıydı.
Peki. Çocuğun yok.
Yok.
Niçin Nur'u eş olarak seçtin? Hayat arkadaşı olarak gördün, sevgili olarak gördün.
Ya zaten Nur Hanım'ı gördüğümde fazla program izlemiyordum. O an içimden böyle bir şey koptu sanki Nur Hanım'ı görünce.
Ne koptu?
Ya böyle bir, ne bileyim içime mutluluk, sevinci gibi bir şey geldi yani. Nasip kısmet diyeyim.
Esra Hanım, konuyla ilgili ben bir yorum yapmak istiyordum da.
Efendim?
Dün akşamüstü bir servise giderken beyefendi bana aşkını ilan ediyordu. Bugün de Nur Hanım'a çıkmış. Ben anlayamadım.
Aa! Nasıl?
Hatta sana bugün talip geleceğim diye söylemişti. Bana talip çıkacaktı. Yani diğer arkadaşlarım da şahittir yani uydurmuyorum ben.
Aa!
Bunu belirteyim de yani Nur Hanım ona göre değerlendirmesini yapsın beyefendi hakkında.
Şaka gibi.
Nasıl yani sana aşkını ilan ediyordu?
Aa!
Ben sizi çok beğendim dedi. Benim dedim yaşım otuz altı, hani sizin yaşınız küçük olsun dedi. Ben dedi yetkililerle görüşüp dedi sizinle hani şeyde buluşmak istiyorum Esra Hanım'da dedi. Mahmut Bey de şahittir yani.
Aa!
Birhan?
Ben de duydum gibi ama.
Peki.
Şaka yaptı galiba ama duydum böyle bir şey ben hafiften.
Yok, o espri anlamında konuştuk kendisiyle de hani öyle bir şey olursa.
Gerçekten böyle bir şey oldu. Espri mi?
Yani,
Böyle bir şeyin esprisi olur mu sizce ya?
Na- nasıl bir espri şimdi?
Bu programda yapılmayacak en kötü şakalardan biri.
Şey Esra Hanım,
Kesinlikle yani.
Herkes ciddiye alabilir.
bir şey daha söylemek istiyorum da Ece Hanım hakkında da söylemişti. Ben dedi çok beğendim, onunla dedi görüşmek istiyorum dedi. Bir de bana da aynısını söyledi.
Hayda.
O zaman kalbi açık galiba beyefendinin herkese.
Birhancığım, sana da mı?
Yo, bana değil.
Ha bismillah dedim yani.
<laughs> Ben görmedim de herkes Ece'ye, Ayça Hanım'a ettiğine göre kalbi açık herkese.
Ee, Birhancığım dün serviste Ayça'ya rica edeceğim. Ee, duygularını böyle dedim mi, seni çok beğendim.
ya duygu anlamında biz yani sohbetler adaşlık bana ya şaka babında söylemiştim kendisine. Ya ciddi olarak değildi.
Ama ne kadar süre tanışıyorsunuz da böyle bir şaka yapıyorsunuz.
Böyle bir şaka yapılmaz ki yani.
Esra Hanım, beyefendi herhalde mavi boncukçu bir bey de herkese boncuk dağıtıyor işte.
Ne mavi boncukçu mu?
Evet, mavi boncuk dağıtıyor herkese. Yani kim tutarsa Ayşe, Fatma, Emine fark etmiyor.
Hayır, siz otuz altı yaşındasınız.
Ben özellikle söyledim, benim çocuğum var dedim, sizin hani kriterleriniz uymuyor
Yok,
Siz bayağı ciddi
diye.
hanımefendi yanlış anlamış demek
ciddi
Konuştum işte, Mahmut Bey de vardı, bütün arkadaşlar da duydu yani, ben uydurmuyorum bunu.
soruyu.
Esra Hanım, şey,
Yanlış anlamıştır diyorum. Başka bir şey değil.
yanlış anlamış.
Yanlış anlamıştır kendisi.
serviste birlikte <clears throat> dün akşam,
Yanlış anlamış diyor.
E Mahmut Bey de var hani o da o da, o da mı yanlış anladı?
Yanlış anlamışım.
Hadi bende var öyle bir şey.
Peki sonra dedim mi ya ablacığım kusura bakma ben şaka yaptım.
Ben bir şey söyleyeyim mi abla müsaadenizle?
Söyle.
dün ak
Ben Ayça'yı da duydum. Ecem'e de sanki öyle bir şey diyormuş gibi de duydum. Hani belki şaka babına söyledi ama şahit oldum ben bu olaya.
evet serviste biz dün akşam benim
Bir saniye Ece.
akşam benim moralim bozuktu bazı nedenlerden dolayı. İşte önde oturuyordum ben. Bana dedi neden olmadı filan dedi. Ben de yani anlatmadım, çok, çok detaylara girmedim. Ben dedi ben sana talip gelirsem ben dedim dalga mı geçiyorsun sen benimle dedim. Ne diyorsun sen dedim. Öyle konu kapandı. Ben de müziği dinledim gittim yani.
Yalnız ben öyle bir kelime kullanmadım.
Efendim?
Bunu da söyle, öyle bir kelime kesinlikle kullanmadım hanımefendiye karşı.
Kulaklık vardı kulağımda.
Yani yalan söylüyorsunuz. Ben belirteyim de yani Nur Hanım ona göre siz değerlendirmenizi yapın.
Ya bu doğrudur.
Bence
Sen böyle bir şey söylemedin.
Söylemedim. Yok, hayır söylemedim.
Pes yani pes.
O zaman ben de mi yalan söylüyorum?
Yani hepimiz bir birlik olduk, size karşı tavır aldık böyle.
Esra Hanım.
Hani tanımayız etmeyiz sizi.
Hayır bir şey söyleyeceğim. Birhan'da da hiç öyle bir tip de yok yani. Hani şimdi...
Yere bakan yürek yakan beyefendi yani bence bu.
Hayır ben buradan şöyle bir sonuç çıkartıyorum ki senin yüreğin yanmış gibi yani.
Yok hayır, şimdi ben Nur'u çok severim. Hayır Nur'u severim, bir bayanları da ben korurum devamlı. Yani onu bilsin, ona göre davransın.
Birhan bir açıklama bekliyorum. Bak bütün hanımlar diyor ki hepimize neredeyse mavi boncuk dağıttı.
Esra Hanım. Esra Hanım.
Buyurun. Size de mi ablacığım?
Hayır. Yorum yapmak istiyorum. Ee, yani hepsine mavi boncuk dağıtmış oğlumuz. Hepsi de bir şey, birden olamaz ki.
Annesi misiniz?
Hayır değilim, seyirciyim.
Ha.
Seyirciyim.
Ha oğlum deyince öyle bir oğlum dediniz ki.
Evet. Yani oğlum yaşında, benim de torunlarım var, oğullarım var. Ama böyle olmaması gerekirdi. Madem birisine şey geliyor, talip geliyor, öbür arkadaşlara o teklifi yapmamaları gerekiyor.
Yani çok yanlış bir şey bence de.